Nano Borvit. Sevgili dinleyiciler, ülkemizin en değerli madeni olan bor madenlerinden sizler için tüy dökücü krem ürettik. 5 dakika içerisinde tüylerinizi dökecek ve cildinizi pırıl pırıl yapacaktır. Bugüne kadar bildiğiniz ağrılı ve acılı ağdalar veya cilt kızarıklığı yapan ürünler veya tüyleri almayan ve işe yaramayan birçok yöntemi unutun. Nano Borvit tüy dökücü kremle hayatınıza yenilik katın. Bayanların ve bayların ortak sorunu olan istenmeyen tüylerden kurtulmayı Nano Borvit tüy dökücü kremle çözün. Yanında tüy azaltıcı spreyi bedava veriyoruz. Tüyleriniz Nano Borvit tüy dökücü kremle 5 dakikada yumuşacık olarak tüylerinizi dökecek, cildiniz yumuşacık ve canlı kalacaktır. Nano Borvit sipariş için hemen arayın 0216 270 07 77 0216 270 07 77. Nano Borvit.